Merhaba. Herkes burada mı? İyi misiniz?
Malişka, sadede gelelim. Söyle, Lakshmi'nin evine gittin mi sen? Ne oldu? O boşanma kağıtlarını imzaladı mı?
Evet, imzaladı.
Bu imkansız.
Anlamadım. İmzaladı demedim mi?
O zaman söyleme. Lakshmi'yi tanıyorum. Ne yapıp ne yapmayacağını biliyorum. Her şeyi biliyorum.
Ha, gerçekten mi? Peki ona karşı bu sevgi ve güven birden nereden çıktı böyle?
Hiçbir şey aniden olmadı Malişka. Sadece Lakshmi'yi tanıyorum ve bu boşanma kağıtlarını asla imzalamayacağını da biliyorum.
Peki ne yapacaksın? Hayatın boyunca onunla mı evli kalacaksın, bu mu yani?
Malişka, böyle bir seçenek yok. Hiçbir zaman olmayacak. Lütfen bunu konuşmayalım bile.
Haklısın teyze. Ama bir açıdan iyi oldu. En azından Rishi artık yanlış insana güvenmeyecek, değil mi? Boşanma kağıtları. Senin ve Lakshmi'nin. İyice bak. Lakshmi imzaladı. Evet Ayuş, sen de bak.
Onlara karşılık vermek için sadece bunu yapabilirdim. Böylece istediklerini elde edemeyeceklerdi.
Yani boşanma kağıtlarını imzalayarak mı?
Evet.
Ha, abla neden anlamıyorsun?
Esas siz neden benim dediğimi anlamıyorsunuz? Bakın onlar çok zenginler. Her şeyi yapabilirler. Beni Rishi'yi terk etmeye mecbur bırakmak için mutlaka bir yol bulacaklardır. İkiniz de Malişka'nın ne dediğini duydunuz. Bir sürü şey söyledi ve o, o bunların hepsini yapabilir. Eğer o kağıtları imzalasaydım yapacaktı. Babasını arayacaktı ve o da evimizi satın alacaktı. Peki ya sonra? Sonra ne yapacaktık? Benim başka hiçbir seçeneğim yoktu. O yüzden o kağıtları imzaladım ben. Ama aynı zamanda gerçekten de ben kağıtları imzaladığım için Rishi ile boşanacağımızı düşünüyorlar. Bunu yaparak bizi ayırabileceklerini sanıyorlar. Ama ben biliyorum. Bu Rishi ile aramızdaki bağı daha da güçlendirecek.
Bu nasıl olacak abla? Mahkemeye gittiğinde ilişki bitecek, anlamıyor musun?
Hayır, ben o kağıtları sırf Rishi'yi görebilmek için imzaladım. Ona ulaşabilmek için yaptım.
O yüzden de Malişka'ya mahkeme süreciyle ilgili hemen konuşması gerektiğini söyledim. Anlamadınız mı?
Hayır.
Bunu nasıl açıklayabilirim? Dinleyin. Bu ilişkiyi artık sadece Rishi ve ben kurtarabiliriz. Ve bunun için Rishi ile konuşmam gerek. Onunla konuşmam lazım. O kağıtları o yüzden imzaladım. Çünkü ben imzaladığım zaman Rishi'nin de mahkemeye gelmesi gerekecek. Ve orada onu gördüğümde ona ne istediğimi söyleyeceğim. Çünkü o insanlar diğer türlü onunla konuşmama izin vermeyecek.
Peki abla, eniştem tamam ama ailenin geri kalanı ne olacak?
Şalu, iki kişi evlendiği zaman iki aile de bu çiftin birbirleri için doğru olduğunu düşünür. Ama bu durumda benim düşüncelerimle Rishi'nin ailesinin düşünceleri birbirinden tamamen farklı. Ben bu düşünceleri anne babamdan öğrendim. İki insan evlendiğinde birbirlerine sonsuza kadar bağlanmış olurlar. Ve Rishi'nin ailesi beni sadece bir yıllığına istedi. Bizi evlendirmelerinin tek sebebi doğum haritalarımızın uyuşmasıydı. Ama benim için evlendiğimiz zaman iki ruh bir araya geldi. Sadece bir yıl bu hayatta değil, bana göre Rishi ile ben birbirimize sonsuza kadar bağlandık. Şimdi kimin inançları kazanacak göreceğiz. Benim mi yoksa annemin ve Malişka'nın mı?
Doğru söylüyorsun. Ama mahkeme bu inancı nasıl görecek? Çünkü mahkeme delilleri gözetir ve delil de senin imzan. Hakim boşanmak istediğini düşünecek, anladın mı?
Ne var biliyor musun? Bunun çok ötesinde bir mahkeme daha var. Yukarıda. O mahkemenin hakimi Tanrı ve Tanrı'nın delile ihtiyacı yoktur. O her şeyi bilir. O her şeyi görür. O Rishi ile beni bir araya getirdi. Şimdi bozulmasına izin vermez.
İyice bak. Lakshmi imzaladı.
Ah, bu saçmalık. Ah, İmkansız.
Rishi, Malişka seni çağırıyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Ah, Ama ben biliyorum Sonya. Malişka'nın beni neden çağırdığını biliyorum. Çok iyi biliyorum. Sonya bak, hiç kavga edecek modumda değilim.
Yani?
Yani aşağı git ve gelmeyeceğimi söyle. Ya da beni bulmak için yukarı çıktığını ve bulamadığını söyle, tamam mı?
Rishi, sen ne söylüyorsun? Seni zaten yukarı çıkarken gördü. Bir şey demeye gerek yok.
Yani?
Yani aşağı in ve ona gelemeyeceğini söyle. Boşanma kağıtlarını gördün mü? Hiçbir şey söylemedin, hiç tepki vermedin. Ve biliyor musun, Malişka bu davranışın için çok kızgın.
Peki Malişka ne istiyor? Ne yapayım ben? Nasıl tepki vereyim söyle. Demek Malişka herkesin önünde olay çıkarmak istiyor, tamam. O zaman seninle gelip olay çıkaracağım. Hadi.
Ama...
Rishi, senin neyin var? Lakshmi'nin imzasını gördükten sonra neden gittin?
Lakshmi'ye ne söyledin? Boşanma kağıtlarını imzalatmak için ne söyledin ona söyle. Bu Lakshmi'nin imzası mı?
Affedersin. E neden benimle böyle konuşuyor?
Neden bize soruyorsun Malişka? Bunu karşındaki Rishi'ye sorsana.
Ayuş.
Neyin var Rishi? Neden böyle davranıyorsun? Lakshmi imzaladı. Neden kızıyorsun?
Evet kızgınım. Çünkü yalan söyledin ve yalancısın. Seni çok iyi tanıyorum. Benimle Lakshmi arasında anlaşmazlık çıkarmak için uğraşıyorsun. Bunu daha önce de yaptın.
Onunla böyle konuşamazsın Rishi. Aşkın onu zayıf düşürdüğünü sanma. O kötü biri değil. Seni sevdiği için çaresiz hissediyor. Böyle konuşmaya hakkın yok.
Özür dilerim teyze. Ama beni buraya senin kızın çağırdı. Malişka çağırdı. Lakshmi'nin kağıtlardaki imzasını görünce sessizce gittim. Ama beni çağırdı. Çağırmak için Sonya'yı yukarı gönderdi. O yüzden geldim. Herkesin önünde olay çıkarmak istiyorsa ben de durmayacağım o zaman. Kendimi savunacağım. Anlaşıldı mı?
Neden böyle yapıyorsun? Senin neyin var Rishi? Seni bu kadar çok kızdıracak ne yaptım? Bu kadar kötü ne yaptım?
Sen ne yaptığını iyi biliyorsun Malişka.
Ne yapmışım söyle. Ben ne yaptığımı bilmiyorum, söyle.
Herkese söyleyeyim mi? Herkesin önünde mi?
Evet, söyle, bilmek istiyorum.
Yalan söyledin Malişka. Lakshmi ile aramda anlaşmazlık çıkarmaya çalışıyorsun sen. Bu kağıtları Lakshmi imzalamadı, sen imzaladın.
Ne? Ben mi? Benim hakkımda böyle mi düşünüyorsun?
Hayır düşünmüyorum ama hareketlerin beni senin hakkında böyle düşünmeye zorluyor Malişka. Geçen kuyumcuya gittiğimizde ne yaptın sen? Beğendiğin kolyeyi Lakshmi'nin çantasının içine saklamıştın. Neden? Çünkü onu işinden kovdurmak istedin. İşini kaybedecekti. Niye ondan intikam alıyorsun söyle, niye?
Bu onun suçu değil Rishi.
Polisi de aramak istedi. Lakshmi'yi hapse göndermeyi istedi.
Onu güvensiz hissettirdiğin için böyle yapıyor. O yüzden böyle davranıyor. Bunu o yüzden yaptı o. Ne olmuş?
Bu benim hatam mı? Ona hiç böyle hissettirmedim. Haberin olsun Allah, ben böyle bir şey yapmadım. Hatta onu kuyumcuya bir şeyler almaya götürmüştüm. Onunla evleneceğime söz vermiştim. Ona sor.
Söz verdin öyle mi? Benimle evlenecektin. O zaman neden Lakshmi'den boşanmıyorsun? Kağıtları imzalamışsa ne olmuş? Neden bu kadar kızıyorsun?
Çünkü bu Lakshmi'nin imzası değil. O yüzden kızgınım.
Yeter artık. İmza gerçek mi sahte mi buna biz karar veremeyiz. Mahkeme karar verir. Ayrıca kağıtları imzalamak boşanmak için yeterli değil. Lakshmi ile aile mahkemesine çağrılacaksınız. Ve gittiğinizde Lakshmi'nin seninle boşanmak istediğini öğreneceksin. O zamana kadar kağıtları kim, ne zaman, neden imzalamış hiçbiri önemli değil. Şu anda senin üzerine düşeni yapman gerek. Şu kağıtları imzala. Diğer imzanın ne olduğunu yakında öğreniriz. Kağıtları imzala.
Rishi, hiçbir şey imzalama.
Nedenmiş?
Çünkü o kağıtları Lakshmi'nin imzaladığına inanmıyorum. Bırak mahkemede nasıl çözülüyorsa çözülsün ama eğer Rishi şimdi kağıtları imzalarsa Lakshmi çok üzülür.
Hiçbir şey anlamıyorum. Rishi ve Lakshmi bundan sonra karı koca olmayacaklarına göre neden olay çıkarıyorsun?
Ya birlikte olmak istiyorlarsa?
Ne?
Karı koca değiller mi? Şu anda evliler. Ya evli kalmak istiyorlarsa peki?
Ama Lakshmi Rishi ile evli kalmak istemiyor. Kağıtları görmüyor musunuz? Onları kendi elleriyle imzaladı. Bunlar boşanma kağıtları. Onları ben imzalamadım ve yalan söylemiyorum Rishi. Onları Lakshmi imzaladı. Ayrıca bir an önce anlaşmalı boşanmak istediğini söyledi. Hatta yarın olursa daha iyi olur dedi.
O zaman Lakshmi'ye soralım.
Evet doğru. Onu ben ararım. Onu arayacağım ve imzalanmasını istiyor mu diye soracağım. Bekleyin.
Ayuş, onu aramana hiç gerek yok. Kimse onu aramayacak. Ben şimdi gidip Lakshmi ile konuşacağım. O zaman gerçeği anlayacağız.
Ben de geliyorum.
Ayuş.
Ben de.
Ama neden, ne için? Rishi'nin Lakshmi'yi sevdiğini görmüyor musunuz? Onunla birlikte olmak istiyor.
Hayır anne. Bu aşk değil. Sadece oğlumun gururu incindi. Lakshmi gibi biri nasıl olur da benimle boşanabilir diye düşünüyor. Yani o Rishi Oberoi. Bu aşk değil. O benim oğlum ve onu çok iyi tanıyorum.
Ve ben de gururun aşka ve aşkın gurura nasıl dönüştüğünü çok iyi biliyorum.
Bekle. Hiçbir yere gitmiyorsun. Oğlumun aklını bu şekilde karıştırmaya hakkın yok senin. Rishi'nin bu davranışları sırf senin suçun. Lakshmi'yi gereğinden fazla şımarttın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.